Şimdi değerli arkadaşlar, eğer benim danışanımsansa, benden danışmanlık aldınsa, ilk önce yapacağın, üzerinde büyü musallat varsa eğer şüpheleniyorsan ve ben de bakımda bunu sana söylemişimse, o düşmanın adını söylemeyeceğim sana, sana onu rüyada göstereceğim. Rüyada göstermem için bu sembolü elinin içine çizeceğim. Sağ elinle sol eline çizeceğim. Yok eğer solaksansa sağ eline çizeceğim. Fark etmez. Böyle bir sembol çiziyoruz elimizin içine. Çok kolay, ağaç şeklinde bir sembol bu. Altına da Mayer yazıyoruz. Mayer yazmanız şart. Bu kadar ağaç gibi bir sembol çiziliyor. Burada da görüyorsunuz çıkıntıları var, dalları var ve burada da Mayer. Elinin içine çizdin. Çizdin mi? Gece uyumadan önce niyet ediyorsun. Düşmanım kimse rüyada görüm diye elin içine çizerek niyet edip uyuyorsun. Bunu çizerken gusül abdesti alın. O gece eşiniz varsa cinsel ilişki yaşamayın. Temiz şekilde düşmanınızı görmenizi bekleyin. Sabah baktınız ki rüyanı hatırlamıyorsunuz, yine yapın. Haftada eğer göremezsiniz veya hatırlamazsanızsa haftada 2-3 kere yapılabilir. Her gün yapmayın. Çünkü bu sembol çok güçlü ama Mayer yazmayı da unutmayın. O zaman siz rüyanızda düşmanı göreceksiniz. Düşmanın yüzü gözüktüğü zaman o büyü, o musallat bozuluyor, hayatından yok oluyor. Ve profesyonel yardım almaya devam edin ki hiçbir büyü musallat kalmasın ve koruma altında olmanızı tavsiye ediyorum. Yani koruma almanızı tavsiye ediyorum ki bir daha büyü musallata uğramayın.